Selamlar çok sevgili YouTube. Kaldığımız yerden Among Us'a devam ediyoruz efendim. Gördüğünüz gibi. Ha, şimdi hazır mısınız? Oo, lan lan! <laughs>
Komşular yetişin!
Ne yapayım? Ne var ya? Allah Cumhuriyet tarafı oğlum, biz var ya Kütahya'da yaşıyoruz ha. <laughs>
Why did you? Ah, I, I found the right instructions. No, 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 not that one.
Allah. Yuvarlanma düğmesi gelmedi yani. İçime mi doğacak? Bana bir şans daha verin, ben çoban olabilirim. Yas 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 kaley. Ta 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 ta. Bak. Ay. Ben ne yapacağım? Hamsi. Haçen. Ha şaka. Ha ha. Aa, Dilan. Aa, yukarı kim çıkıyordu? Çabuk söyleyin bir saniye. Çabuk söyleyin bir saniye. E, benim kafa gitti şu an. Gitti ki benim yarım aklımda gitti. Ben çok fena sıçtım. Bütün Amerika polisi beni arıyor. <laughs> Zekalı niye ellerini açıyorsun? Come on G. Right here baby. Yeter. Yeter kıçını gör. Yeter abartma. <laughs> Öyle bir... Nasıl odun topladın? Lan yemeğimi çal. Yemeğimi verir misin arkadaşım? Lal yemeğimi ver. Lola yemek benim. Yemeğimi ver. Ya yemeğimi geri ver. Orospu. Şelalemiz mevcut.
<laughs> Esprili, çok güzel.
Bu bir espri mi?
Ya şimdi Kim Hanım
<laughs>
Herhalde zenginlerin anlayabileceği bir espri. O yüzden biz çok gülemedik tabii.
elli biz göndermiş. Abla Twitch Prime'la nasıl abone oluyoruz demiş. Ha, babana sorabilirsin nasıl olacağını. E, Discord'dan girip bakabilirsin.
Merhaba, merhaba.
Ben oraya gidemem. Biri beni kesecek. Ben oraya gidemem. Ben size var ya bir tane video çekerim. Ömürlük diyeyim, hesabı doldurma. Hepiniz dersiniz ki oh my god. Nasıl bir domates çorbası? Çok teşekkürler Pelin.
Oh my god, this is so nice.
Yeah. Yeah. Yeah.
No, how are you?
Yeah.
You all right?
Yeah.
Yeah.
You knew that You don't have to bed together after the first Tinder date.
Yeah bebeğim. Evet bebeğim. Evet, ben bu işin üstadı.
Oh yeah, no, I.